Selamünaleyküm. Örgü Merakı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda daha öncesinde yuvarlak ve uzun formların çalıştığımız lif modelimin e, şu şekilde kese lif modelini yaptım. Tasarımı uyarlaması bana ait arkadaşlar. Şu şekilde. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim öncelikle ve hemen e, beklemeden anlatıma geçeceğim. E, videomu izleyip yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz çok sevinirim. Evet, takım çalıştığım için şöyle iplerim yine aynı, tığım yine aynı. Aynı şekilde krem rengi ipimle başlıyorum. Başlangıç noktamız aynı şekilde. Şöyle yedi tane zincir çekelim. Elinize göre sekiz de çekebilirsiniz eğer eliniz sıkıysa. Sabitliyorum. bir, iki, üç, dört doldurup topladım, sabitledim. üç zincir çektim. Aynı şekilde sekiz tane fıstık yapalım. Şöyle sekiz taneyi tamamladım. İlk fıstığın tepesine batıp sabitliyorum. Bir zincir çektim ve ipimi buradan kestim. Hemen ikinci rengimi alacağım. Şöyle herhangi bir zincir arasından batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve buraya sabitledim. Bir zincirle sıkılayalım. İlk fıstığımı yapıyorum. Modelimizin başlangıç kısmı e, bütün modellerde, yani takım olan, bununla takım olan bütün modellerimizde aynı. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar yan tarafa geçiyorum.
üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha fıstık yapacağım. Bu şekilde bütün kenarını dolanalım. Burası beş oldu sanırım. Hemen şöyle birini çıkardım ve topladım. üç zincirimi çektim. Yan tarafa geçiyorum. Dediğim gibi her üç zincir boşluğuna iki tane fıstık yapacağız. Aralar hep üç zincir. Bu şekilde dolanalım. İlk sırayı tamamlayıp ilk fıstığın tepesine sabitledim. Şöyle ilmeğimi kaydırdım. İlmeğimi tekrar sabitledim oraya. iki, üç ve dört fıstığımı yapıyorum. üç zincirimi çektim. İkinci fıstığı aynı noktaya. Yine üç zincir çektim. Şuradaki boşluğa şu şekilde e, motifin V, V ya da kalp, artık ne dersek kalbin üzerine aynı şekilde kalbi yaptık. Şu iki e, ara, ikisinin arasındaki boşluğa trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. Tekrar buraya yine fıstık dolgusu yapacağım. dört, bir, iki, üç zincir, aynı noktaya ikinciyi. Kalbin üzerine kalp gelecek. İki kalbin arasındaki boşluğa da trabzan yapacağız. Bu sırayı da bu şekilde devam ettirelim. Bu sırada tamam, tekrar geçiş yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Aradaki trabzan sayıları birer tane artacak her sıra geçişinde. Onun dışında bir fark yok. Aralar üç zincir, e, kalp fıstıkların üzeri aynı şekilde devam edecek. Sadece şu aralara battığımız için trabzanlarımız her sırada bir tane artmış olarak ilerleyecek. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar devam edelim. Evet, şu şekilde yedi sıra olana kadar yaptım. Renkli olan kısmım yedi sıra oldu. Şimdi ikinci rengimi alacağım.
İkinci rengimizi alalım ve şöyle orta kısımdan başlayalım, tam tepesinden. Yine fıstığımızı yapacağız. Buraya sabitleyip dört dolayarak fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim araya. Aynı noktaya dört tane fıstık yapacağım. İkinci bir, iki, üç, üçüncü ve dördüncüyü aynı şekilde yapıyorum. üç zincirimi yine çektim. Şimdi burada dört tane fıstık var. üç zincirimi çektikten sonra yan tarafa geçiyorum. Fıstığımı buraya yapıyorum. üç, dört doladım. üç, dört, beş isteğe göre sarabilirsiniz. üç zincir çektim yan tarafa. Bu şekilde bütün etrafını dolanacağız. Şu karelerin içine, şunların içine birer tane, şu köşelere geldiğimizde de motiflerin üzerine de dört tane fıstık yapacağız. Araları hep üçer zincir. Şimdi bütün kenarını bu şekilde dolanalım. Evet, bunu da bu şekilde tamamladım. Ee, en son zinciri çekip baştaki fıstığın üzerine batarak bitirdim. Ee, şimdi bu parçanın aynından bir tane daha yapacağım. Ee, sonrasında devam edeceğiz. Birebir aynısını yapıyoruz. İki parça olacak bu şekilde. Evet, iki parçayı da tamamladım. Şu şekilde üst üste koyacağım. Kenar kısmından tığlamaya başlayacağım. Ee, dört tane fıstık motifli yerin şu en son bir ve ikinci fıstığın arasından geçiriyorum. İlmeğimi alıp ikisini birlikte sabitledim. Bir zincirimi çektim. Yan tarafa geçiyorum. Şöyle zincir boşluğundan sabitledim. beş zincir çektim. Geriye dönüyorum. Aradaki boşluktan batıp kirpiği yaptım. Yine bir zincir çektim. Şöyle karşılıklı ikisini birlikte alıyorum. Kapattım. beş zincir çekip kirpiği yaptım. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilerleyelim.
Şöyle yaptım kenar kısmını. Köşeye geldiğimizde buraya şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Fıstığımı yapıyorum. Topladım, sabitledim. dört beş zincir çekiyorum yine alt kısma rahat inebilecek kadar. Tekrar dört zincir çekip iki, aynı noktaya ikinci fıstığı yapıyorum. Zincirimi çekiyorum. dört ya da beş, yine elinize göre. Şu yan taraftaki aralığa geçiyorum. Yine karşılıklı önden arkadan alacağız hep ikisini birlikte. İki fıstık da bu araya yapacağım. İki fıstık da bu araya yapacağım. Aynı şekilde altı tane olacak. Şöyle göstereceğim hemen şu lifimizde yaptığımız gibi iki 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 şeklinde. Burayı da yapalım. dört olunca birazcık kasıyor fıstıklar uzun olduğunda. beş zincir çekiyorum inerken. Çıkarken dört çektim. Şu şekilde yaptıktan sonra bir zincir çekip kenara geçiyoruz. Yine beş tane yapıp buraya kirpiği yapıyorum. Bir zincir çekip yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ara kısımlar bu şekilde kirpikli, modelli kısımlar bu şekilde. Bütün kenarı dolanacağım. Şurada bir kenar kalana kadar geleceğim. Buraya kadar bütün kenarı dolanalım. Evet, şöyle her tarafını dolandım. İki parçayı birbirine eklemiş oldum böylelikle. Sadece şu kısım kaldı. Şimdi burayı da etrafını dolanacağız. Şöyle göstereceğim. Şu kenar kısmını yaptıktan sonra bu başlangıçta başladığım noktadayım aynı. İlk iki fıstığın arasında. En son sık iğnemi yaptım. Sonrasında zincirimi çekiyorum. Şu orta kısma battım. Bir zincirle sabitledim. Fıstığımı yapacağım. Birden motif yapacağım gibi geldi ama fıstık yapacağım normal. üç ve dört. Şöyle bir zincir.
Düz gideceğiz. iki ya da üç zincir yapacağız yine arayı. üç yapalım. Kasmasın. Rahat olsun. Fıstığımı yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Fıstığımı yaptım, topladım. üç zincirimi çektim. Bu şekilde dolanacağım etrafını. dört beş sıra istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Dilerseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde şöyle geleceğim. Bundan sonra şu tarafa döneceğim. Şuraya kadar bir geleyim hemen. Evet, uç kısma kadar geldim. Son iki fıstık arasını yaptıktan sonra toplamıyorum. Şuraya geçiş yapıyorum hemen tam karşısına. Şöyle ikisini birlikte topladım. Sonra zincirimi çekip devam ediyorum. Evet, burada da sıranın sonuna geldim. Fıstığımı topluyorum. Şuradan sabitledim. Şöyle bir bakalım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi dolana dolana. Burada isterseniz iki rengi dönüşümlü kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk yapabilirsiniz. Ben tek renkle devam edeceğim. Hemen şöyle yan tarafa geçiş yapıyorum. Sonra fıstıklarımı araya yaparak ilerleyeceğim. Bu şekilde devam edelim. Şöyle üç sıra yaptım. Bu sırada tığımı gideceğim. Dilerseniz bir iki sıra daha yapabilirsiniz ama çok uzun olmasına gerek yok bence. Görsel olarak yeterli. Şimdi şu kenardaki tığ kısmını gideceğim. Şöyle geçiş yapayım zincire.
E, aralarda üçer zincir çekeceğim bu kez. Üst kısım e, kasmasın, daralmasın diye arkadaşlar. bir, iki, üç elinize göre üç, dört çekebilirsiniz. Çünkü şu şekilde geçiş yapacağım. beş zincir çekiyorum. Şu aradan batıp kirpiği yapıyorum. Burada da üç ya da dört çekebilirsiniz dediğim gibi. Eliniz gevşekse üç yeterli olur. Eliniz eğer sıkıysa dört çekebilirsiniz. Bu şekilde bütün kenarı dolanalım. Şuradaki tığ, tığlama modelinin aynısı ama aralardaki zincir orada tekti. Burada üç ya da dört tane çekeceğiz. Son olarak burayı da dolanalım. Şöyle. Şöyle bitirdim tığ kısmını. Zincirle en son burada birleştirip iki zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bunu iç kısma çekip kaybedelim, orada sabitleyelim. Şimdi krem rengi ipten e, şuraya bir zincir yapacağım. Bükebilirsiniz ipi ya da işte zincir çekerek yapabilirsiniz benim gibi. Yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de olabilir tabii ki. Ama ben şöyle ikiye katladım lif ipimi. Bununla bir zincir çekeceğim. Şu şekilde. Evet, şöyle bir miktar çektikten sonra hemen geçirelim. Ölçerek yapmış olalım. Nereden? Üstten de geçirebiliriz. Bakın şu aralardan. Fakat ben şuradan geçirmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle dördüncünün üzerinden. Evet, bu zincir yeterli olacak. Şuradan ipimi hemen kesiyorum.
Şöyle rengimi aldım. Şuradaki ikinci zincirin arasından geçeceğim. Hemen oraya iki tane fıstık yapacağım. Ya da böyle kalın büyükçe bir tane de yapabiliriz. Nasıl isterseniz. Şu aynı zincirin arasından batalım aynı noktaya. Bu şekilde yeterli. Şuradan keseceğim ipimi. Şimdi aynısını diğer zincirimin ucuna da yapıp iplerimi temizleyip geleceğim. Evet, iki ucunu da şöyle tamamladım ve burayı da bitirmiş oldum. Lifimiz tamamlandı, bitti arkadaşlar. İnşallah e, beğenirsiniz. Gayet güzel, hoş bir tasarım oldu bence. İnşallah sizlerin de hoşuna gider diyorum. Yapacaklara kolay gelsin şimdiden. Videolarımı beğenip paylaşıp abone olup izleyerek destek olursanız çok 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 sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.